Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere eTwinning ile ilgili küçük birkaç tüyo vereceğim. Yüzdeliklerinizi artırabilmek için. Şimdi eTwinning Live bölümüne girdiniz. Kendi profilinize tıklıyorsunuz. Şurada bir yüzdelik ilerlemeniz görünüyor. Benimki %47 gördüğünüz gibi. Bunu bu hale getirebilmenin birkaç hilesi var diyebilirim. Artıya, yani daha fazlasına tıklıyorsunuz. Burada ilerleme durumunuz standart, iletişim, işbirliği, ağ iletişimi ve nitelik şeklinde ilerlemeleriniz görünüyor. Burayı nasıl daha hızlı ilerletebiliriz? Soru işaretine tıklıyoruz. Kendi kendine eğitim materyalleri bölümüne giriyoruz. Burada bakın modül modül konular ve bunların sınavları var. Küçük küçük. Bu sınavları bir kez yapma hakkınız var. En önemlisi burası. Bir kez yapabiliyorsunuz. 10 sorudan 8'ini yapmanız lazım geçmeniz için. Şuradaki videoları dikkatli bir şekilde izlerseniz geçmemeniz için hiçbir neden yok. Buradaki videoyu izliyorsunuz. Bu aşağıdakini izliyorsunuz. Sonra sınav 1'e git diyorsunuz. Ben daha önce bunları çözdüm. Buradaki sorular doğru yanlış şeklinde okuyorsunuz. Doğru ve yanlış hangisi videodaki duruma göre ise işaretliyorsunuz. Ve en son buradan gönder dediğinizde ben 10 soruda 9 yapmışım. Ve bu tamamladığınız her bir bölümdeki sınav için %3 ilerleme kaydediyorsunuz. Ve en son kaliteye nasıl ulaşılır?